Milli görüşün pek çok tarifini yapmak mümkündür. Milli görüş demek insanlığın saadeti için bütün gücüyle cihad etmek demektir. Cihad ne demektir? İnsanlığın saadeti için, hakkın hakimiyeti için hep beraber bir ümmet halinde, bir ümmet halinde bunun altını çiziyorum. Elvediyle çalışarak insanların saadeti için gereken gayreti göstermek demektir. Cehdi gayret. Bunlar Müslümanlığı kötülemek için efendim bu Müslümanlıkta bir cihat vardır, mukaddes cihat vardır. Gayrimüslimleri alırlar, kılıçla keserler diyor. Eyha! Eyha! adam adamcağız otur da bir incele ya. Önce cihat kelimesi ne demek? Cihat kelimesi cehdi gayret göstermek demek. Gayretini ortaya koymak demek. Kelimenin manası. E, Hadis-i şerifte bir hakimin adil karar alması için çalışması, mahkeme etmesi, uğraşması en büyük cihattır buyuruyor. Bunun silahla ne alakası var ya? Emirin yanında doğruyu söylemek en büyük cihattır buyuruyor. Bunun silahla ne alakası var? İmandan sonra en büyük ibadet cihattır buyuruyor. Bunun silahla bir alakası yok. Niçin akı kara kara yar gösteriyorsunuz? Bak kendilerine açık bir misalle İslam'ın azametini tanıtmak istiyorum. Şimdi ben şurada oturmuşum. Bir çay içiyorum. Önümden bir dere geçiyor. Bir de bir yeşillik var. Güzel, serin bir yerdeyim. Tam o sırada karşımdaki yeşilin üzerine geliyor birileri bir kablo koyuyorlar. Kalın bir kablo ve o kabloya 5000 volt cihazan bağlıyorlar. 500 bin volt. Dokunan kül olur bunu biliyorum. Böylece oturup çay içerken bununla bilirken yanındaki yolun üst tarafından bir baston sesi duyuyorum. Dönüp bakıyorum ki bir ama buraya geliyor ne yapacağım? Şimdi batılıya soruyorum. İki türlü düşünme mümkündür. Hangisini seçeceğim? Bu kabloyu buraya ben koymadım. Ceryanı ben bağlamadım. Bu zatı ben ama yapmadım. Buraya gel demedim. Hiçbirle alakam yok. Öyleyse oturup çayımı içerim. Böyle mi yapayım ey batılı?